Arkadaşlar bugün sizlerle gördüğünüz gibi odamı tanıtıyorum. Evet, odamı tanıtıyorum. Tabi daha yeni YouTube'a başladığım için çok bir şeyler bilmiyorum ama sizin için öğreneceğim. Şu an yanımda kim tutuyor derseniz abim tutuyor kamerayı, onu da birazdan göstereceğim.
Görmüyorum pardon.
İşte arkadaşlar gördüğünüz gibi ben odamı tanıtacağım. Burada bayağı şeyler var. Bayağı eğleneceğiz. Şimdi kamera bende. Evet, şimdi ilk Yekta abim olarak başlıyoruz. Adı Yekta Ufkun Çepni. Biz genellikle ona Yekta deriz. Ben Yekta abi diyorum. Bayağı abim olduğu için. İlk önce buradan başlıyorum. Burada şeyler var. Misafirlik geldik için annem bunu hep buraya koyuyor. O yüzden özür diliyorum. Burada gördüğünüz gibi burada parfümlerim var. Burada kitaplarım. Burada kitaplarım. Burada bir tane Ronaldo kitabım var. Burada CD'lerim var. Burada kitaplarım var. Bayağı kitap almış annem bana. Burada da arabalarım var. Burada da arabalarım var. Burada da ise tuşta bir tane küpüm var gördüğünüz gibi. Burada da bir tane ev gibi bir şeyim var. Kamera böyle oldu bu arada, ben de görüyorum. Ve bu da öğretmenimin bana hediyesi arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Yılbaşı hediyesi. Ben yarın okula gideceğim. Yarın iki tane shorts videosu gelecek. Anladığımı burada işte bir şeyler yazıyor. Gördüğünüz gibi arkadaşlar okuyun sizin için. Gördüğünüz gibi arkadaşlar burada da Selviyan öğretmen sevgiler, öğretmenden sevgilere. Şimdi burada abim gördüğünüz gibi PlayStation oynuyor. İşte odam burası böyle arkadaşlar. Burayı tanıttım. Şimdi arkadaşlar bum kıyafetler yeri. Bu da ilk kardeşimin, burası da benim yerim. Kardeşim daha bebek olduğu için bebek kıyafetleri gördüğünüz gibi. Bu ne arkadaşlar? Bunu ben de bilmiyorum. Ben de bilmiyorum. Gördüğünüz gibi burada oyuncakları falan var. Ben de bilmiyorum burada nasıl bir şey olduğunu. Burada da ise şeyleri ve boom, burası da benim yerim. Gördüğünüz gibi ben bu arada Beşiktaşlıyım. Yatağımdan, çantamdan beslenmemden. Neyse. Oraya gideceğiz. Beşiktaşlı formam bu arada arkadaşlar. Herkes hangi takımda olduğunu yazsın. Nerede oturduğunu. İsteyen yazsın, isteyen yapmasın. Gördüğünüz gibi burada kardeşimin şeyleri genellikle. Okul kıyafetlerim falan fıstık derken. Arkadaşlar burada işte ilk giydiğimiz şeyler var. O yüzden şöyle göstereceğim. Anladınız siz. Çoraplar var. Şöyle gördüğünüz gibi. Neyse gördüğünüz yapacak bir şey yok. Hiçbir şey.
Burada da sarı yarattım. Burada kıyafetlerim. Şuradaki forma burada Arda Güler. Onu da videonun en sonunda göstereceğim üstümü giyip. Buradaki gördüğünüz gibi benim kıyafetlerim. Ve şimdi şeylerimiz bu ve oyuncakları. Şimdi oyuncakları gösteriyorum. Annem bana küçükken bayağı bir oyuncak almış. Burada en sevdiğiniz oyun benim oyuncağım. Şu ikisi bakın, bu ve şu ve bu. Bunu da seviyorum ama bunu çok sevmiyorum. Şimdi burada Yekta abim size bir şey diyecek. Arkadaşlar bence size bunu size bırakmayayım. Çünkü arkadaşlar benim hangi tercih ederdiniz? Bence şu ya.
Bu.
Uma Futural 7 Ultima.
Bu.
Evet, sizin tercihiniz ne? Yorumlara yazın. Puma Future yazın, diğerikini de AG yazın. Yani AG yazın, biz anlarız zaten. Kramponun adı bir tanesi adı o. Onunki uzun, size yazdırmak istemedim. Burada misafirler var içeride başta dediğim gibi. Ne oluyor oğlum içeride? Gördüğünüz gibi burada da oyuncaklar. Bak şurada Ferrari ve Bugatti var. Arkadaşlar hangisini seversiniz? Bana göre ben Ferrari'ciyim. Burada burası karışık. Orası topluyorum, karışıyor gördüğünüz gibi. Reklam transfer olmak istiyor. Burada da gördüğünüz şu ışık çok güzel olacak. Ve arkadaşlar sıradaki konumuz bitti. Her şeyi gösterdim. Aha bu da şey. Burada da şey. Gördüğünüz gibi. Şurada arada ne var acaba? Acaba ne var? Soru işareti. Ya elinde soru işareti yapabilen var mı? Ben yapamıyorum. Bunu gördüğünüz gibi. Bu kimlerde var arkadaşlar? Her renk oluyor. Böyle göstereyim size. Kimlerde var? Bak böyle. Bakın şu da var bende. Disko arkadaşlar. Tıp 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 tıp. İnşallah bir ünlü, ben hayalim, mesleğim futbolcu. İnşallah ünlü olurum. Hep beraber böyle tıp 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 yaparız. Hangi mesleği olmak istiyorsunuz yazınız. Şimdi normal işimize geçelim. Burada bende de PlayStation 4 var. Kimlerde telefonunuz var, tabletiniz mi var, PlayStation'ınız var, bilgisayarınız varsa hepsini yazın. Telefonunuz mu var? Sadece telefon. Hepsi mi var? Hepsi. Ve burası da bu.
Gördüğünüz gibi bu da şurada şu top siyah top sürpriz. Şimdi buraya indim. Tüm topları çıkartacağım. Birinci topumuz. Yırtık biraz. Bunu ben genellikle dışarıda oynarım. Bu da arkadaşlar burası biraz karanlık. Top düştü ya. İngiltere topu. Ben abimden bunu hep saklamışımdır. Alacak diye. Hangi lig? 2020-2021 ligi Premier Lig. Top böyle bu arada. Büyüyünce bunu birisine hediye edeceğim. Çünkü ünlü olursam. Şu Beşiktaş topunu da alayım bir. Bakın ha Yekta abim. Transfer olamadın değil mi? Üzgünsün.
Ya ben üzgünüm.
Doğru sen kiralık gitmiştim ben. Arkadaşlar çok pardon, top gelmiyor, alamıyorum. Ve iki tanesi sürpriz top arkadaşlar bunların. Boom. Saklamadım. Çünkü çok beyazlık oldu. Ama bu sürpriz. Bir tane daha var. Bir tane kopya vereyim. Bir tane Türk takımı orada. Hemen düşünün. 10 saniye. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 ve 10. Şampiyonlar Ligi'ymiş bu. Aa, bu Şampiyonlar Ligi bu arada. Ben Avrupa dedim. Yanlış demişim. Pardon arkadaşlar. Düzeltiyorum. Şampiyonlar Ligi. Gördüğünüz gibi. Bu arada en sevdiğiniz Şampiyonlar Ligi top şeyini, oyuncu, takımını neyse artık. Şampiyonlar Ligi oyuncusu, lig oyuncusu. Gördüğünüz gibi toplarda böyle. En sevdiğiniz futbolcu hangi ligde oynuyor? Hangi Türk takımını seviyor? Atıyorum Galatasaray mı? Galatasaray. Fener mi? Fener. Trabzon mu? Trabzon. Beşiktaş'sa Beşiktaş. Fark etmez. Hataylı mı? Hatay. Ve arkadaşlar odam bitti gördüğünüz gibi. Böyle. Yani başka göstermediğim bir şey yok. Çam ağacı var, o şorts gelecek. Şu an misafir var. Yarın sabah erkenden şorts gelecek. Oğlum bak işte ya. Bastım yanlışlıkla şuna. Hemen bunu düzeltelim. Bu arada arkadaşlar benimki bozuktu bir ara. Alın Yekta abime sonu çalışmıyordu. Ve arkadaşlar görüşürüz. Ve